Bilgisayar başında uzun zaman geçirmek zamanla bilek ve kol sağlığını tehdit edebiliyor. Bu noktada devreye giren Razer Pro Click V iki Vertical Edition ergonomik ve dikey tasarımıyla hem konforlu hem de uzun vadeli sağlık avantajlarını bir arada sunmayı amaçlayan bir dikey fare. Razer Pro Click V iki Vertical Edition ergonomik tasarımıyla öne çıkan ve uzun süreli bilgisayar kullanımında bilek ile kol yorgunluğunu minimuma indirmeyi hedefleyen bir fare. Bu modeli serinin diğerlerinden ayıran en önemli özellik dikey tasarımı. Bileğin doğal el sıkışma pozisyonunda durmasını sağlayan yetmiş bir nokta yedi derecelik açısıyla kas gerginliğini önemli ölçüde azaltıyor ve avuç içine rahatça oturuyor. Ancak bu tasarımın sadece sağ el kullanıcılarına uygun olduğunu belirtmek lazım. Razer'ın Focus Pro otuz K optik sensörle donatılan fare profesyonel işlerde ve günlük kullanımda yüksek hassasiyetiyle takip doğruluğu sunuyor. Hızlı refleks gerektiren rekabetçi oyunlarda klasik oyuncu fareleri kadar çevik olmasa da esasen böyle bir kullanım için tasarlanmamış. Yine de uzun saatler boyunca strateji ya da R P G türü oyunlar için gayet uygun. Tek şarjda altı aya kadar pil ömrü sunan cihazda Razer Synapse dört yazılımı üzerinden tuş atamaları, D P I ayarları, R G B ışıklandırma ve A I Prompt Master gibi üretkenliği artıran kısa yol atamaları yapılabiliyor. En üzücü kısmı da herhalde fiyatı. Bu fareyi piyasada yedi bin lira bandında bulabiliyorsunuz.